Burası Bursa'da bir akım haline gelen gece dönerini ilk başlattığımız yer. Şu an her köşe başında olan gece dönerinin başladığı yer diyebilirim. Gastronomi festivali sonrası yine böyle festival havasında bir yere geldim. Burası StreetCo Odunluk. Burada böyle sıra sıra dükkanlar var. Kafesinden, pilavcısından, helvacısından ve Meksika mutfağına kadar. Burada bir hamburgerci var. Onu göstermek istiyorum. Islak hamburger yapıyorlar. Aynı zamanda midye de var. Buradaki ıslak hamburger Bursa'nın en iyi ıslak hamburgeri olabilir. Tuncay şefim kolay gelsin.
Oo Reşat hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir burgerini alabilir miyim ıslak hamburgerini?
Şöyle buyur kardeşim veriyordum.
Şöyle göstereyim.
Sana nasipmiş, afiyet olsun.
Bunun fiyatı ne?
35 lira veriyoruz. Ama bunun sosu, köftesi, ekmeği hepsi özel. Domatesden yapıyoruz sosunu falan.
Hiç hazır bir şey yok. Hepsini burada yapıyorsunuz.
Hiç hazır bir şey yok. Yani hazır olan sadece şu poşet.
Süpersin.
Bir onu yapmıyoruz. Gereken her şeyi yapıyoruz.
35 lira güzel fiyat.
35 lira.
Şöyle tekrar göstereyim. Streetco'dayız. Odunluk'ta. Famus'a geldim. Burada taze patates kızartması hazırlıyorlar. Şu şekilde ürünleri var. Bunu göstereyim. Bunun fiyatı ne kadar?
50 lira abi.
Bunun fiyatı bu şekilde 50 lira. Ayrıca sosları şuradakiler ayrı olarak fiyatlar.
Ketçap, mayonez, barbekü ücretsiz. Onun dışındaki soslardan fark alıyor.
Ketçap, mayonez, barbekü ücretsiz. Diğer sosları ücret farkıyla alabiliyorsunuz. Patatesleri burada dilimliyorlar. Bir tane görebilir miyiz dilimlerken seni? Şöyle bir aletleri var. Güzel bir ürün. Eline sağlık. Şimdi Eslem Şef'teyim. Burada mantı, makarna, burger ürünleri var. Kolay gelsin Eslem.
Merhaba, teşekkürler, hoş geldiniz.
Oradaki burgeri bir görebilir miyim? Şöyle bir ürün. Bu ne? Direkt etli bir hamburger. Bunun fiyatı ne kadar?
95 TL o şekilde.
95 lira bu şekilde bir menüsü. Patatesi, yanında sosu ve hamburgeri var. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Buraya yeni açılan Meksika mutfağı Casatora'ya geldim. Öncesinden şu şekilde bir salata hazırlattım. Şöyle göstereyim. Bu tavuklu taco salatası. İrfan abi, bir bak abi bana.
Evet.
Abi bir anlatır mısın ne var bunda?
Bu tavuklu taco salata. Takosunu anlık yapıyoruz. Taze tortilla ekmeğinden. İçinde taze günlük yeşillikler var. Yine salsa sos, guacamole sos ve yoğurtlu krem sos var. Sarımsaklı hafif. Üzerinde de 14 baharatlı tavuk var.
14 baharatlı tavuk var.
Tabii.
Kendi marine ettiğin.
Yine Meksika fasulyesi var. Jalapeno biberi var. Domates, salatalık, bezelye, mısır.
Abi o zaman şöyle diyebiliriz.
Yani
Burası Bursa'da Meksika mutfağı adında bulunabilecek ürünlerin olduğu bir yer.
yeni bir startup. Evet. Yeni bir startup.
Fiyatı ne kadar abi bunun?
Bu 90 TL.
Sabri Şef tavuk üzerine ürünler yapıyor. Burada tavuk döneri var. Sordum. Göğüs ve but karışık olarak takıyormuş ama burada bir de tantunisi var. Sabri kolay gelsin.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Burada tantuni ve tavuk döner yapıyorsun.
Fiyatlarını alabilir miyim bunun? Tantuninin fiyatı ne mesela?
Yoğurtlu tantunimiz 90 TL, normal tantunimiz 55 TL'dir.
55 lira ekmek arası mı oluyor?
Ekmek arası ve lavaş şeklinde veriyoruz.
Lavaş'taki fiyat da aynı.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Şimdi girişim kulübünde şehriyeli pilav da var. Şöyle göstereyim tezgahını, bu taraftan bir içeri girelim. Cenk kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Şöyle pilavını göstereyim. Burada garnitürleri var. İsteğe göre koyduğu ayrıca.
Salatalık turşusu, domates
Ve biber geliyor yanına.
ve jalapeno biberi de geliyor.
Bu şekilde fiyat ne kadar bunun?
40 lira.
40 lira. Orada nohutla tavuk da görüyorum.
Burada tavuklu var.
Tavuklu nohutlu bu.
Bir de tavuk soteli var.
Evet. Tavuklu nohutlu bu şekilde garnitürlü bir pilavın fiyatı ne kadar?
55 lira. Biz böyle olarak 40 liraya veriyoruz.
55 lira. Bu şekilde 40 lira. Tavuk da girdiği zaman o zaman içine nohutla birlikte 55 lira oluyor. Bir de şöyle bir menü yapmış, onu da göstereyim.
55 lira.
Tavuklu pilav, süt helvası ve ayran fiyatı 85 lira burada da. Burada da Bursa'dan Türkiye'ye, hatta dünyaya açılan bir marka var. Helvacı Ali. Kardeşim kolay gelsin. Şöyle göstereyim, az önce hazırlattığım burada Antep fıstıklı bir helvamız var. Onun fiyatı ne kadar Antep fıstıklı helvanın?
Antep fıstıklılarımız 60 lira şu anda.
60 lira. Dondurma ile birlikte servis ediliyor. Şurayı gösterelim, bir açar mısın? Burada bu şekilde fıstıklı sade helvası, Antep fıstıklı, çikolatalı ve lotuslu ürünü var. Bunların fiyatları ne kadar, onu söyler misin bize?
Şöyle sadelerimiz 40 lira. Bunlar 45 lira çikolatalar, lotuslu 50. Bunlar da 60 lira.
Dondurma ile birlikte fiyat.
Dondurmayla veriyoruz. İsteyenlere dondurmasız da koyabiliyoruz.
Okey, fiyatlar bu şekilde. Teşekkür ederim kardeşim. Şimdi Girişim Kulübü'nün yeni markası Oldberry'e geldim. Burada şu şekilde çikolata şelalesi var. Diyettekiler çok bakmasın. Şu da bana diyetimi bozduran şey. Mısır abi, bunun içinde şimdi neler var?
Nektarin, kivi, çilek, muz.
Ne kadar bu şekilde fiyatı?
70 lira.
70 lira. Ayrıca şurada gördüğüm ürünleri cheesecake'i, San Sebastian'ı, cold brew var. Arkada kahvelerini görüyorum. Ne var orada?
Espresso bazlı bütün kahvemiz mevcut.
Süper. Teşekkür ederim.
Yani.
Bursa Graffiti Shop'tayım. Şöyle hemen burayı göstermek istiyorum size. Kolay gelsin Arman.
Teşekkürler, sağ olun.
Burada bu şekilde özel tasarım tişörtler var. Yani kendi tasarımlarınızı burada tişört olarak basılmasını sağlayabiliyorlar, değil mi Erdoğan?
Aynen öyle.
Şöyle bir de bu tarafı göstereyim. Burada grafitiye gönül verenlerin daha çok ilgisini çekecek olan grafiti dergileri var.
Şunlar ne?
Onlar kasetler. Eski old school rap kasetleri.
Eski rap kasetleri. Süpersin. Bu tişörtleri peki online satın alabiliyor muyuz?
Tabii abkcrew.com'dan online olarak satın alabiliyorsunuz. Yakında Trendyol şubemiz, hepsi burada şubemiz vesaire onlar da açılacak. Oralardan da temin edebilirsiniz.
Rap yapmış gibi olduk. Süpersin. <laughs> Tamam, o zaman siteyi etiketleyelim buraya.
Teşekkür ederim. Tamamdır.
Teşekkür ederim. Bir de fiyat alalım senden.
Ben teşekkür ederim.
Mesela şu kırmızı tişörtün fiyatı ne kadar?
Onlar oversize modeller. Oversize'ler 400 TL. Bunlar Urban Fit diye geçiyor. Biraz daha bol kesim. Onlar 350 TL.
Okey, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Son zamanların popüler içeceklerinden Bubble Tea de var burada. Şuraya bir tane hazırlattım ama önce şöyle tezgahı göstereyim. Burada Bubble Tea çeşitleri de var. Şuradakini göstereyim. Bunun adı neydi?
İçeceğimizin adı Bol Sweet. İçinde tatlı limon ve yaban mersini var.
Fiyat ne kadar bu şekilde?
Orta boy 70, büyük boy 80.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Şimdi tasarımını ayrıca beğendiğim Tavu'dayız. Şöyle önce bir dükkanı göstereyim. Bir menü hazırlattım ben. Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Şöyle menüyü göstereyim. Bu ekmeği şuradaki hemen fırınlarında hazırlıyorlar. İçinde 14 baharatla hazırlanan bir tavuk var değil mi?
14 baharat. Doğru.
Aynen, şu özel sosu. Yanında patatesi ve kolasıyla birlikte.
Kajun baharatlı.
Fiyatı neydi şimdi bunun? Bu şekilde.
120 TL.
120 lira. Bir de kaç saniyede çıkıyordu? Öyle bir durum vardı.
45 saniyede hazır. Şehrin en hızlı lezzeti.
Burası Bursa'da bir akım haline gelen gece dönerini ilk başlattığımız yer. Şu an her köşe başında olan gece dönerinin başladığı yer diyebilirim. Burası bir girişim kulübü. Tam anlamıyla adının hakkını veren bir girişim kulübü. Lezzet etkinlikleri girişimimiz de burada başlamıştı. Eski takipçilerim konum ve söylemimi hatırlar ama tekrar edelim. StreetCo Odunluk'tayız. Odunluk metro istasyonu çıkışı Medicana Hastanesi karşısı.